Ben de geleyim havaalanına kadar.
Hayır babacığım gerek yok. Taksi çağırdım zaten.
İnince ara.
Tamam.
Buradan uzak kaldığın zamanı iyi değerlendirmeni istiyorum. Orada da aklını meşgul etmesin hiçbir saçmalık.
Merak etme.
Kuzey. Gelsene bir dakika.
Günaydın.
Gel gel.
Kim?
Hayırlı günler.
Kuzey mi?
Getirsene çocuğun şeyini.
Anne hayır, hayır.
Hayırdır, daha çıkmadın mı evden?
Yok, şimdi çıkacağım. Sen de karşıya mı?
Yok, ben bu taraftayım. Babamın fırınında bir şeyler yapacağız da. Onun için yani. Ama arzu ediyorsan sahile kadar yürürüm seninle. Hı? Buyurun Gülten Hanım.
Kuzey, ya çok üzüldüm ben olanlara. Simay nasıl şimdi, iyi değil mi?
İyi, çok şükür.
Ya dün baban çok tatsız şeyler söyledi. Yani onu da anlamaya çalışıyorum tabii ama öbür taraftan da yani kıza da üzülüyorum ben.
Dur, paltomu alayım da çıkalım.
Neyse işte öyle böyle bir yıl daha değil mi? Geçti işte. Önümüzdeki yıl inşallah hepimize güzellikler getirir.
Vallahi inşallah.
Cemre, hadi yavrum versene çocuğun hediyesini.
Ne hediyesi anne?
Sen bana hediye mi aldın?
Zeynep almış canım.
Ben sahilde yürüyeceğim biraz.
Yürü yürü. Yürürken de düşünürsün daha ne dolaplar çeviririm diye.
Handan Hanım, böyle olmaz ama. Durup durup üstüme gelmeyin. Beni de zorla sıçratmayın üstünüze.
Ne yaparsın? Gene hap mı içersin? Ha? Biliyorsun değil mi Zeynep'in tırnağı bile olamayacağını?
Ne diyorsun sen be?
Gözünle de görmüşsün. Niye duruyorsun hala burada? Ha? Hiç mi gurur yok sende? Hiç mi utanmıyorsun istenmediğin yerde kalmaya? Hadi git. Git at bu sefer de kendini bir yerlerden.
Aptal erkeklere yutturdun ama bana yutturamadın. Tamam mı? Beni inandıramadın numaralarına. Kuzey de görecek senin gerçek yüzünü bir gün. Terbiyesiz, arsız şey.
Seni arıyorum, niye açmıyorsun telefonunu? Merak ettim, ne yapıyorsun diyeceğim. Belki başka bir şey diyeceğim. İmdat diyeceğim belki. Belki de senden hoşlanıyorum diyeceğim.
İyi ki benimle sahile kadar geldin ha. Yanımda mısın değil misin anlamadım.
Saz almış bana.
Düşüne düşüne içinde büyüteceksin Zeynep'i.
O kız benim gerçekten şansımdı Cemre.
Yapma, ortada bir şey yok yani. Öyle büyük aşk falan. Dur bakalım ne oluyoruz?
İşte kavuşamayınca adı aşk oluyormuş.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.